Anlamadım. Selam. Daha başındayız ve otuz dakika oldu bile. Ben oysa bir de kısa yapmayı düşünüyorum. Evet, ilk başında da geliyor demiştik. Bir kırmızı başlıklı şeyin daha yoktu. Ve şeyi veriyor böyle hediyesini biliyorsunuz ya. Hmm, sepet. Evet. Bir de herkesle konuştum mu? Hayır. Daha konuşmadım. Bu konuşma da aynı. Çevirmiyorum. Geçelim. Armin burada olacaktı. Değil. Aa, böyle bir şey mi var? Neyse, ilk başta yazıyordu ki. Biri bana unwrap neydi? Çarptı. Sonra biz de hey, doğru evet. Biri bizi çarpıyor. Hey diyoruz biz de. Aa, sen miydin? Böyle bir sahne mi vardı? Überschwänglich nasıl denir? Bakmam gerekiyor. Türkçe kelimesi coşkun. Ha. Coşkun mu? Coşkulu duygu içinde olma gibi bir şey diyor. Neyse, bilmiyorum şimdi. Hı? Aha, biz bunu konuşmadık mı? Konuşmadık değil mi? Evet. O yüzden ki Armin yoktu yerinde. Neyse, unutmuşum kastıyla. Memnun musun? Başlıyordu kaptan. Ve harika uyuyor sana diyoruz. Evet, çok seviniyorum. Bekle, ne demek istiyorsun? Çok bana çok uyuyor diyerek diyoruz. Küçük kız küçük kızı oynuyor. Harika bir kom kombinasyon. Türkçe'de kombinasyon mu? Bakayım. Türkçe'de öyle bir şey var mı? Kombinasyon diye ben uydurmadım değil mi? Evet varmış, tamam. Haha, çok komik. Yani sen ve senin rolünden bu- hani aynı şey, sen ve senin rolün için aynı şey diyemeyeceğim diyoruz biz de. Şaka mı yapıyorsun? İçimde ben gerçek bir a, ım, ne yaptı? Neydi? Yaban, hayır, yırtıcı, evet. İçimde ben gerçek bir yırtıcı yani İçimde gerçek bir yırtıcı hayvanım ben. Ee, kurt rolü benim için yapılmış gibi diyor o da. Ee, söylesene, demin Kentin'le konuşuyordun ve o da diyor ve Ee, sorduk bir sorduk ki biz kendimize hmm, hani oyun günü doğru oynar mısın diye. Ee, oyunu mahvedeceğimden mi korkuyorsunuz? Harika bir hmm, şeyim var. Ne deniyor ona? Ruh. İtibarım, ünüm var. Türk nasıl çeviriyor bu böyle ya? Hani böyle bir isimden bilirsin ya onun hani nasıl bir insan olduğunu. Hani işte bu böyledir, böyledir diyen hani buna nedir? İtibar mı deniyor gerçekten? Neyse. Öyle bir şey. Öyle bir şey yapmayacaksın değil mi diyoruz bize. Öyle bir şey söylemedim diyor. Yani yap, yapmay yap, yapmayacağım demiş. <laughs> Siz Castiel. Ne Castiel? Böyle bir şansım varken biraz da hani e, eğlenmeliyim. Yani eğlenme hakkım olsun değil mi diyor. Ama o zaman daha da heyecanlanırız biz diyoruz. Hani hepimiz. Sadece senin stres oluyorsun. Yani te- teksin hani bu konuda bana soran, hani bunu bu konuyu açan bana. Yani arkadaşın Caitlin hiçbir şey söylemedi diyor. Tabii ki o senden korkuyor <laughs> diyoruz biz de. Bunu fark ettim. Aa, hey, onu rahat bırak tamam mı diyoruz. B, sesim gidiyor. Biraz hastayım da. Herhalde incelip duruyor bir. Yani bir de ona hiçbir şey yapmadığın halde hani şimdiye kadar diyoruz. C, neden acaba diyoruz. Sanırım neden acaba doğru cevap. Bir dakika, ona tıklayayım. Hmm. Herkes benden korkuyor. Bu beni, bu bana, yani beni şaşırtmadı diyor. Castiel. İsimleri de unutuyorum gerçekten. Senden korkmuyorum diyoruz biz de. Um, masochistisch. Nasıl denir ki o? Biliyor musunuz ki o kelimenin Türkçesi var mı? Yani şimdi bir <laughs> on sekiz itibariyle bir şey diyeceğim. <laughs> O yüzden direkt çeviriye yapayım. Mazoşist. Mazoşist. <laughs> Söyleyemiyorum. <laughs> Türkçe söyleyemiyorum. Mazoşist.
Bizim için diyor. Sen gerçekten masoşistsin. Neyse. Söyleyemiyorum ama anladınız siz. Konuşmayı bitirelim. Burada oluyordu aslında ama belki de buradadır. Yo. Neden orada değil? Her zaman burada denk geliyordum ya. Hı. Neyse, fıkrayı geri değiştirmiş. Armin orada kızgın gibi gözüküyor diyor. İçimizden geçiyoruz. İyi misin Armin? Hiç, hiçbir şey yolunda değil. Yani iyi değilim anlamında. O salak ayıyı oynamalıyım ben. Neden salak? Ah, unut gitsin. Başka bir şey düşünmeyi denemeliyim. Yoksa günüm mahvolacak. Ee, o salak neydi? Yine salak diyorum. Hepsini salak diyorum. Neyse. Aslında başka şeyler de vardı da benim Türkçe de bilmiyorum o şeylerin ismini. O yüzden hepsi salak oluyor. Salak tiyatro oyununun bitmesini sabırsızlıkla bekliyorum diyor. A. Aa, ayı rolü senin hoşuna gitmedi mi? B. Ben de konseri daha komik buldum. C. Böyle küçük bir şeyden e, gününü, böyle küçük bir şeyin gününü mahvet, gününü mahvetmesine izin verme. Hmm. Konser gibi doğru değil mi? Evet, çok komikti. Oh hani. Oysa ben Schlagzeug hani bir şey çift bu aletin, müzik aletinin şeyini bilmiyorum. Türkçesini. Bateriymiş. Yani davul olmayacağına göre bateri. Ha, öyle mi? Bilmiyordum. Aa, bateride oynamama izin verilmese de hani komikti diyor. Armin o bateri değildi. Sadece bir oyundu diyor. Hani video oyunuydu diyor. Rus biz diyoruz, o demiyor. Harika bir oyun. Eminim herkesin hoşuna giderdi. Hani konser izlemeye gelenlerin. Ee, sanırım böyle bir konuşmayı yapmıştık bile diyoruz biz de. Evet, haklısın. Anlamıyorum niye herkes bu kadar hani memnun, hani herkesin niye bu kadar memnun olmadığını anlamıyorum diyoruz. Sonra sadece bir tiyatro oyunu.
Ay, bakacağımız oyunun hikayesine bir baktın mı diye soruyor bize. Hey, bunu o, bunu onayladık. Kimse kimseyi zorlamadı diyoruz biz de. Evet, dergi bir şey diyor. Ama başka, başka bir oyun tercih ederdim. Sonra diyor Armin. Bu kadar kötü, keyfinin bu kadar bozuk olması için neden değil diyoruz biz de. Keyifsiz değilim diyor o da. Biz de yalancı diyoruz ona. Ay, senin için hava hoş diyor. Senin istediğin hani oyunu oynuyoruz. Yani ve iyi bir rolüm var diyor. <laughs> Em, dev bir Teddy ayıcığı oynamak zorunda değilsin diyor bize. Hadi ama eminim komik olacaktır diyoruz bize. Sana bir şey, sadece bir şey diyeceğim. Kentin ve Castiel hani e, anstrengen. Ne yapacaklar? Ellerinden geleni yapsınlar. Ne? Çevirisi çok berbat çeviriyor. Neyse. Kentin ve Castiel ellerinden geleni yapsınlar. Eğer e, kavga sahnesi de e, geri, oyunun geri kalanı kadar kötü kötüyse okulu değiştireceğim diyor. Amba ve şey, bu konuşma da aynı. Yani her zaman başrol istiyor. Rolü değiştir diyor. Ben bir şey yapamam diyor Nathaniel'da. Belki hani Nathaniel'in rolünde işte senin rolün iyi deyince biz de hayır öyle bir şey yazıyordu sanırım. Yani sadece bir tavşan oynuyor diye. Sadece bir tanesinde başrol oynuyordu. O da zaten diğerlerinde öyle küçük roller. Aslında sadece burada küçük rol ama önemli değil. Gidiyoruz, tamam gidiyoruz. Aynı şeyleri diyor ve Bunu da söylemişti. Bundan sonra ne düşünüyorsun bu her şey hakkında diye soruyoruz. Hayır. Yok, yok. Amber'ın rolü hakkında değil. En sonu diyor sana. Amber hakkında konuşmak istiyor. Amber'ın rolünü mü soruyorsun deyince biz hayır hayır senin rolünü diyoruz. Şimdi o da cevabı şöyle. Ee, benimle dalga geçmek için mi buraya geldin diyor soruyor. Tabii ki hayır. Neden? Öyle hani öyle düşünüyor ama. Bir tavşanı oynuyorum. Yani kanin aynı şekilde tavşan ve tavşancık da oluyor da hep tavşancık demek hissi geliyor bana, neyse. Bir tavşanı oynuyorum. Aa, istemeye istemeye de söylesem de on, istemeye demek oluyor değil mi? Ungern. Kas değil, haklı. Çok komik bir duruma düş. Yani kendimi çok komik bir ha, rezil olacağım anlamında. Tamam. Rezil olacağım. Hmm. Hayır, göreceksin. Komik olacak hani. Belki senin için. Ne yani böyle bir rol zaten böyle bir oyunda da başka bir şey beklenilmez diyor. İçimizden başka bir oyun seçmeliydik diye geçiriyoruz. Bunu biliyoruz. Kostüm için Rosalia'ya gitmesi gerektiğini söylüyor. Biz de gidiyoruz onun yanında. Aa, oh, geldi. Bu yine gelmek istiyor yanımızda. Geçen sefer evet mi dediydim, neyse. Hayır diyorum. O da diyor neden? Şaka yapıyor Melody. Sadece şaka yapıyor Melody. Tabii ki gelebilirsin. Biz de hey diyoruz. Hani bunu sanırım bunu seçmiştim. Diğerinde ise zaten Nathaniel kendi kendine salak gibi davet ediyor onu yani. Ne? Gel yani ciddi miydin hayır da diye soruyor. Unut gitsin diyoruz biz de. Aşağı inmek zorundayım çünkü bu konuşma olmalı bir. Yoksa devam gitmiyor. Bunu da çevirmiştik. Hızlı bir geçiş yapalım. Selam kızlar diyor. Beni kurtarmak için mi geldiniz diyor. Çünkü burada önceden Lysander vardı. Alice de Lysander oluyor. Biz de neden diye soruyoruz. Aa, ellerimi havada tutmaktan çok sıkıldım. Yani böyle ölçü almanın bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyordum diyor.
Diğer kızlardan daha uzunsun Kim? Ee, eminim yanlış ölçmediğime emin olmalıyım diyor Rosalia'da. Aa, o zaman sonra, daha sonra gelirim diyor. Sıvışmak istiyor Nat. Hey hey, burada kalıyorsun. Neden? Ne? Neden ki? Yani şu an bir işim var hani. Busy de İngilizce mesela, bak Türkçesini bilmiyorum kelimenin. Almanca beşeftik. Yanlış yazdım. Meşgul, evet. Meşgul. Şu an meşgulsün diyor. Seni tanıyorum. Sonra bir daha gelmeyi unutuyorsun diyor. Bu konuşmayı yapmıştık sana. Evet, bundan sonra değişik bir konuşma. Alice'den farklı biraz. Ee, Yanlış günler, günlerimiz olduğunda da şey yapan bir şey. Ha, kapris, evet. Bu kadar kaprisli olduğunu bilmiyordum Rosalia diyor. Bu kapris değil, sadece bir emir. Ya da şımarık da olabilirdi. Yanlış. Hadi ama Nathaniel, burada bekleyelim işte. Bitecek hani kimin işi şimdi bitecek diyoruz biz. Umuyorum diyor şeyde. Kim? Buraya kadar geldi hani. Biz de Die Nase voll diyoruz. Burama kadar geldi gibi bir şey söylüyor işte. Gö- belki eliyle gösteriyordur. Ama Almanca'da farklı dendiği için çevirisi yok. Rosalia almış Kim'in ölçülerini ve bize dönüyor. Yani ihtiyacım olan her şeyi aldım diyor sonunda. Bitti mi? Gidebilir miyim? Hemen git. Kararını değiştirmeden diyoruz biz de. Abartıyorsunuz. Sanki işkence size işkence yapıyorum diyor Rose da. Haha. Yani bu hani karşılaştırma o kadar da yanlış değil hani diyoruz biz. Kom Almanca değil, Türkçe. Hadi Nathaniel, sıra sende diyor. İşte ya da şey diyor aslında. Şu masanın üstüne çık diyor. Bunu yapmıştık.
Hey. He he diyor. Biliyor musun? Bunu söyledim mi bilmediğim için söylüyorum. Biliyor musun? Kız olsaydın harika bir manken hani vücudum var, ölçülerim var diyor. Tamam. Ne? Böyle bir sa- saçmalama diyor da. Kim, ben ve Melody aynı anda gülmeye başlamışız. Gerisi aynı sanırım. Hızlı geçiş. Şimdi konuşma yapıyoruz, bu kadar kötü değildi diye. Sonra kostüm hakkında ne, kostümler hakkında ne düşünüyorsun diye sordum şimdi ben. Ee, o da diyor ki hayvan kostümlerini böyle basit bir şey yapmaya çalışacağım. Ee, o kostümlerin öyle komik değil de daha çok hani böyle şeker gözükmesini istiyorum diyor. Biz, o da diyor şeker? Tavşan oynuyorsun. Yani cool bir kostüm beklemiyordun herhalde diyoruz biz de. Çok kötüyüz yani. Ne, ne, ne gibi bir şeyin içine düştük diye sö- şey yapıyor. Ee, Nathaniel. Endişelenme. Eminim ki tavşan kulakları sende harika duracak. Aa, görmek isterim bunu diyoruz biz de. O da, e, kim de evet ben de diyor. Benim kostümüm nasıl olacak diye soruyor sonra. E, perfect. Perfect mi oluyor şey dedi. Ha, mükemmelmiş Türkçesi. Senin seninki için mükemmel bir fikrim var. Ama daha fazlasını söyleyemem hani. Hmm, ne nasıl olur? Tam çeviri nasıl olur? Neyse, söyleyemem en iyisiymiş. Ee, sadece şu kadar. Bir şey olacak. Gözlük olacak. Ama bunu ben de düşünebilirdim diyor Kim. Biraz daha konuşmuşuz. Sonra biri gelmiş. O sonra da eve gidiyoruz biz tabii. Bu konuşmayı yapmıştık. Hızlı bir geçiş yapalım.
Bu kadar kestirme yoldan gideceğim. Sadece bir yol gidişi kurtarıyoruz ama önemli değil yani. Bu konuşmaları da yaptık. Şimdi. Kırmızı başlıklı kız mı oynuyorsunuz diyor. Bunu konuşmayı yaptık. Sonra bu değişik biraz. Yani hani biz de diyor sürpriz mi olmalıydı, söylememeli miydim diye söylemiştik. O da diyor ki hayır, inan buna pek sanmıyorum. Bu oyun biraz çocukça ama e, çok eğlenirsiniz diyor annemiz. Sonra biz de evet hani bence de komik olacak. Ve ben hani başrolü kaptım. Hep herkesi başrol diyorsa. Gerçekten mi? Ha hani tatlım. O zaman bakmalıyım senin için nasıl bir kostüm yapmalı yapacağım için hani yapacağım. O zaman bakmalıyım senin için nasıl bir kostüm yapacağıma. Evet böyle. He? Hayır hayır. Em, bir arkadaşım kostümlerle ilgileniyor diyoruz biz de. Ah öyle mi? Neden? Yani biz okulda tiyatro oynarken hep ailelerim, ailelerimiz ilgilenirdi bizim kostümlerimizle diyor. İlkokulda değilim artık anne diyoruz. Biraz hayal kırıklığına uğradım. Senin için çok tatlı bir kırmızı başlıklı kız yapardım hani o kostüm yapardım. Daha sonra da bir sürü foto hani harika fotoğraflar, fotoğraflar yapabilirdim diyor. Böyle de yapabilirsin ama abartma tamam mı diyoruz. Bu konuşma hani işte hazırlıklı ol diye hani yani başrol oynuyorsun. Tabii ki bunu şeyi sonsuzluğa geçirmem gerekiyor falan diyor. Biz de karın ağrılarımızdan bahsediyorsun heyecandan. Sonra babamız geliyor herhalde. Yok gelmiyor. Neyse. Ya onu da anlatmışız da onu göstermedi. Şimdi bunu da biliyoruz. Hani ee, ambaya bo, boya meselesi. Evet. Burada. Eh, sen de harika duruyor dedim. Tabii tabii.
Gülebildiğin kadar gül. Bu akşam kuaföre gidiyorum. Ve sonra da bu hikaye unutulacak. Ben de diyorum, hmm, şüphelerim var diyorum bunun hakkında. Neden hemen gitmedin diye soruyoruz sonra. Bunu zaten biliyoruz. Hani annesinin böyle eli uzun. Harika bir kuaförden işte termin alabilmiş bugün. Sonra şeye gidiyoruz beraber provalara. Geçen sefer burada bitireyim ben seçimleri yapmadan. Sonra hemen bakayım kimi şey yapmışım diye. Bir dahakine aynı kişiyi seçmeyeyim diye. O yüzden kat yapayım şimdi. Bir dahaki partta görüşmek üzere.